Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler, ben Barış ve sizinle bugün The Screecher sanırım. Evet, The Screecher Mod, Don't Starve The Screecher Mod oynayacağız. Korkacağız biraz, yani bayağı korkacağız hatta, yani korkunç mu acaba? Bildiğim kadarıyla bayağı korkunç bir şey. Ama hadi bakalım korkunç mu? Hadi. Hadi korkunç mu? Girdik ulan. Bu benim ilk videom olacak, alışkın değilim. Hadi bakalım. Pellet Creek January 1986. Oho, neyin kafasını yaşıyor bu? Ekleme yapma ama. Allah, bismillahirrahmanirrahim. What's that sound? Bu ses de ne? I should go check it out. Güzel. Find the flag. Şeyi bul diyor. Feneri bul diyor. Space'le arama yapabilirsin diyor. I can't wait here. I'm going to try call the helicopter. I love. Ya işte daha bekleyemiyormuş burada. Helikopteri bulmak istiyormuş falan filan. Umurumda bile değil. I need these batteries. Bu bataryalere ihtiyacım olacak. Ve flashlights. Evet, fenerimizi bulduğumuza göre de artık gidebiliriz herhalde. Buradan mı gidiyoruz? Hadi bakalım buradan gidelim, buradan olsun. Güzel, sanırım buradan. Yol bulduk. Helikopter pisti öndeymiş. Devam edelim bakalım. Kimden geldi lan o ses? Abla ne oluyor sana ya? Hiç korkunç değil. Bu ne ya? Dandik dandik eski korku filmlerindeki efektler. Bir adam el feneriyle bir yerlere girer. Orada korkunç bir şey bunu yer. Heyecan mı ya bu? Haritamız yok bu arada. Keşke olaydı. Ben direkt helikopter pistine gideyim ya. Aa, selamünaleyküm kanka. Aa! <laughs> O neydi? <laughs> Ay komik. <laughs> O neydi ya? Madem öldürüyorsun niye bırakıyorsun? Something. Hiç okuyamayacağım vallahi, hiç kusura bakma. Devam edelim. Şu haritamızın olmaması çok sinir bozucu yalnız. Bir yerden harita falan bulabiliyor muyuz acaba? Bir aranalım ya. Etrafa da hiç bakınmadık. Sadece çöp var diyor. Harita güzel. Shiftleme? Evet, shiftle. Ne shift'i? Tab ya. Sensin shift.
Güzel. Biz helikopter pistine gidelim çünkü biraz korkunç olacak gibi. Hiç yolumuzdan sapmıyoruz. Neresi helikopter pistine gidiyor? Sağ taraf çok güzel. Helikopter pistine giderken altıda bir yağmur. Helikopter pistine giderken altıda bir yağmur. Su damlıyor, güzel. Şunu ne yapıyoruz? Aa, açtık. Neden hıt diye bir ses çıktı? Neresi gidiyor helikopter pistine? Şurası. Güzel, helikopter pistine doğru gidiyoruz. Hiç sapmadan. Rahat rahat. Hadi bakalım. Helikopter pisti burada. Güzel. Dümdüz. Kan mı? Kan nerede pazarda? Var mı yine burada korkutucu şeyler o tarz? Bakalım boksa. Birileri bizi avlıyormuş. Beni avlamıyor kardeşim. Has. Ha, o ne lan? Bakmadım ben sana abi. Abi ben yokum burada. At. Has. <laughs> Perfect battery bulmuşum. Perfect battery bulmuşum ama normal battery değil. Evet, ben oyunu hızlıca bitireyim de pek iyi gitmiyor çünkü. Hadi buradan gidiyoruz sanırım helikopter pistine. Güzel. At! Abi, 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 abi yapma abi, yapma abi. Gitti güzel, çok güzel gitti. Ah. Garbage bag. Bak, bak şuna, lanet olsun, bak şuna. Cloth bulmuşum biraz. Cooler. Çok coolsun dostum. Hala espri yapabiliyorum. O kadar yetenekli biriyim ya. Jacket. As. Bakmadım sana, bakmadım sana, bakmıyorum sana şu an. Ha gittin, git, yürü git. Oğlum bak git. Diye eski bir espri yapıyorum saçma sapan. Don't look at it. Buna bakma. Bakmıyorum zaten. Çok güzel. Kanlar manlar, öyle tipik tipik şeyler. Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu, bir şeyler oldu ama. Ama bir şeyler oldu. Öyle adam. Şimdi nereden gidiyoruz biz? İyi, dümdüz git diyor. Güzel, öyle adamlar bulduk. Aa, şeyden. Don't Starve'dan. Güzel bir öyle adam daha.
Box'a bak, şunlara bak. Has oraya bakma, oraya bakma ama oraya bakma. Elektrikler gitti yine. Ya. Ayıp ya. Ayıp şimdi. Burada çocuk var, çocuk var. Korkuyoruz ya. Korkuyorum ben ya. Ya yine sesler, yine sesler. Lanet olsun sana. Sonu çok merak ediyorum ya. Bir şeyler oluyor. Radyo bulduk. Bakalım radyoya. Maybe I can raise somebody. Güzel. Çok hızlıca bitirdik ama neyse. Ne diyor? Flashlight. Start the generator. Generator nerede kankası? Hah, burada. Hadi bakalım. Tekrar yap. Bir daha yap. Yaptık sanırım. Güzel. Güzel. Helikopter. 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 Aa! <laughs> Ay, de o kadar korkunç değildi ki bu. Ya yemişim senin domuzlarını. <laughs> 5 9 tane not varmış. 5'ini toplamışız. Güzel işte. Daha ne istiyorsun benden? Madde, Allah kahretsin seni. Allah kahretsin. Ay, Allah evlerini ateşler sarsın. <laughs> Allah birliğinizi bozsun sizin. Sizin yapacağınız moda. <laughs> Neyse, sanırım video burada bitiyor. Yani daha devamı var mı? Bakalım bakalım daha devamı var mı? Tamam, isimleri geçme, sıkıldım hadi. Alan Curtis. Beğendim lan ismi Alan Curtis. Brook. Pokemon. Dın, dın. Bu kadar mı? Bu mu yani? Öf git be. Hadi ben kaçar yani, video bu kadar. Daha ne istiyorsunuz? Korktuk, eğlendik yani, inşallah eğlenmişizdir. Hadi bakalım. Görüşürüz.